DEVA Partisi İl Başkanı Avukat Ahmet Tüysüz, il başkanlığı görevinden istifa ederek milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kala Şanlıurfa'da aday adaylığı hareketliliği devam ediyor.
Sayın Mehmet Emin Ekmen,
Son olarak Demokrasi ve Atılım Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Avukat Ahmet Tüysüz de milletvekilliği aday adaylığından dolayı görevinden istifa ettiğini açıkladı.
Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın da tensibiyle şahsıma tevdi edilen DEVA Partisi Şanlıurfa'da
Yaptığı basın açıklamasıyla hem istifasını hem de adaylığını duyuran Tüysüz, Şanlıurfalılardan da destek istedi.
milletvekilliğine aday adaylık konusunda başvurmamın istenmesi üzerine il başkanlığından yakın zamanda istifa etmiş bulunmaktayım. Öncelikle güçlü destekleriyle bu yolculuğa başlamama vesile olan tüm hemşehrilerime, beni öneren komisyon üyelerimize, Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yine bu hikayenin gerçekleştirilmesinde yer alan ekip arkadaşlarımdan il kurucu heyetimize, il başkan yardımcılarımıza, il yönetim kurullarıma, il yönetim kurulu üyelerime, ilçe başkanlarıma, ilçe yönetimlerime, partimizin her kademesinde çalışan emektarlara çok teşekkür ediyorum. 14 Mayıs 2023 tarihinde düzenlenecek olan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimlerinde ülkemiz ve kentimiz için bir deva zamanı. Değerli hemşerilerimi yaşanmakta olan tüm bu adaletsizliklerden, yolsuzluklardan, bu ekonomik darboğazdan ve haksızlıklardan rahatsız olan herkesi birlikte yürümeye, bu yolculukta yanımızda yer almaya, umudumuzu büyütmek için bizi desteklemeye davet ediyor. Seçimlerin buna hizmet etmesini diliyorum. Gireceğiz. İlk günden o şekilde çalıştık.